Tasavvufta da, tarikatta da muhterem kardeşlerim, hizmet öyle demiş büyüklerimiz. Bazen virtle, bazen hatme ile, rabıta ile elde edilmeyen nispet, bereket, terakki, hizmet ile elde ediliyor. Yani diğer vazifelerle elde edemediğimiz demek bereketi Allahu Teala bize hizmetle veriyor. Çünkü muhterem kardeşlerim, bizler Rabbimize ulaşmak noktasındaki engelimiz nedir? Nefistir. Nefsi aradan çıkardık mı Rabbimize ulaşmak kolay. Ama nefis her yerde sürekli engeldir. Eğer nefsimizi ıslah ettik mi, terbiye ettik mi, hem namazlarımız, hem ibadetlerimiz, hem arkadaşlığımız, hem ondan sonra cihadımız, yani bütün amellerin önündeki engel nefistir muhterem kardeşlerim. Nefis de ne yapmak ister? Hizmet etmek istemez. Tam tersi hizmet edilmek istenir. İşte eğer bir insan o nefis engelini aşıp da hizmet ediyorsa, edebiliyorsa, demek Allahu Teala ona birçok ikramlarda bulunur, çok nimetlerde bulunur ve manevi terakkisine de Allahu Teala Celle Celaluhu kolaylaştırır. Onun için Allahu Teala Celle Celaluhu bizi hizmet ehli eylesin. Saadatımızdan Hoca Ubeydullah Ahrar Hazretleri şöyle diyor. Herkesi bir yoldan götürdüler, bizi de hizmet yolundan götürdüler. Demek biz de ne yapabiliriz? Hizmet yolundan gidebiliriz inşallah Sofi kardeşlerim. Allahu da bizi hizmetten mahrum eylemesin. Şah Nakşibend Kaddesallahu sirruhu mübarek öyle diyor. Yolda geçenlere hizmet ettim, hayvanlara hizmet ettim, onların tedavileriyle uğraştım. Hatta diyor en fazla feyzi, nispeti, tabi bunu münkirler başka yere çekiyorlar. Allah onlara hidayet nasip eylesin. Yani Şah Nakşibend Hazretleri ben köpeğe hizmet edince ondan sonra diyor ki ben onun o bana teşekkür halini görünce onu vesile kıldım, Allah'tan Celle Celaluhu istedim. Allah da bana büyük feyiz verdi, manevi hal verdi, ikramda bulundu. Niye? Çünkü köpek o anda ihtiyacı vardı. Allah-u Teala onun hatırına ki Peygamber Efendimiz de Aleyhisselatü Vesselam az önce buyurdu hadis-i şerifte büyük ikramlarda bulunuyor. Ama tabi münkirler onu başka yere çekiyorlar. İşte sokakta geçenlere, uyuz köpeklere yaptığı hizmetten dolayı Allahu Teala bana büyük ikramda bulundu diyor Şah Nakşibend Kaddesallahu sirruhu. Demek yolumuz hizmet yoludur. Rabbul Alemin bizleri hizmetten mahrum eylemesin.